Ah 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 sevgili öğrencim ah. Nasılsın bakalım, nasılsın? Bu videoda nasılsın? Keyfin yerinde mi? Hazır mısın soru çözümlerine? K P S S maratonuna girdin. Artık bu maratonda ne yapmak lazım? Hızlı koşmak lazım. Ama hızlı koşarken de tabii sonuna kadar tempoyu götürmemiz gerektiğini unutmuyoruz. Temel hak ve özgürlüklerle ilgili soru çözümlerimize devam. Bu arada soruları çözüyoruz falan ama kırmızı sorularımızdan bunları takviye etmeyi de unutmuyorsun. Hakikaten Alfa Akademi'de olağanüstü güzel bir sistem var. Yani boşluk doldurmalar, doğru yanlışlar, konu anlatımları, konu anlatımı yaparken işte ortaya çıkan o slide görüntüleri, peşinden sorular, farklı farklı soru çözümleri. Her anda, her adımda hocaların senin yanında. Ve bir de e, video çeken hocalar gerçekten bu sistemde, bu sektörün böyle kafa hocaları arasında yer alan isimler. Kıskanıyorum seni. Başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi siyasi parti üyesi olmasında yasal bir engel yoktur? Hangisinin parti üyesi olmasında bir engel yoktur diyor. Yüksek yargı mensupları. Bir kere Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarıyla birlikte yargı mensuplarını kesinlikle siyasete bulaştıramazsınız. Hatta bu gruptakiler milletvekili adayı oldu, kazanamadı. Görevlerine geri iade edilmeyi talep etme hakları bile yoktur. Yani bırakın bunların siyasi parti üyesinde bilmem ne de engel var. Hem de taş gibi engel var. At gitsin. Hakim ve savcılar. Bunların da demin söylediğim şey aynen burada da geçerli. Hakim ve savcılar zaten yargı mensupları, onların da kesinlikle siyasi parti üyesi olma şansları yok. Subay ve astsubaylar. E, Türk Silahlı Kuvvetleri, bunu da söyledik, öyle değil mi? Bunlarda da bir engel yok. Peki bu soruyu niye yaptım sana biliyor musun? Şunu güzelce anlaman ve kafaya yazman için. Cezaevinde bulunan tutuklar, hükümler, cezaevinde bulunan tutukların, hükümlerin partiye üye olması için hiçbir engel yoktur biliyor musun? Yani yasalarımızda işte bilmem ne suçundan bilmem kaç yıl ceza almış olan şu adam parti üyesi olamaz demiyor. O partilerin bileceği iş. Yani partiler, siyasi partiler bu konuyu tüzükleriyle düzenleyebilir. Siyasi parti isterse bunlara tamam gel üye yapıyorum der, istemezse demez. Bu yetki siyasi partilerde. Bak bir daha söylüyorum, burada adamları engelleme gibi kanuni bir durum söz konusu değildir. Yani yasal bir engel yok. Ama parti tüzüğü buna izin vermiyor olabilir.
Herkes bilgi edinme ve kamu denetçisine başvurma hakkına sahiptir. Herkes bilgi edinme ve kamu denetçisine başvurma hükmüne sahiptir. Şey, hakkına sahiptir. Hükmü seksen iki Anayasasına hangi yıl eklenmiştir? Bunu kesin bileceksin. Yani bundan kaçışın yok. Bak bu çok önemli ifadelerden biri. Bu hüküm ne demek bu? Günümüzde günlük hayatımızda çok etkin olan bilgi edinme ve aynı zamanda daha çok etkin olacak kamu denetçiliği kurumu iki bin on anayasa değişikliğiyle bizim hukukumuza gelmiş olan uygulamalardandır. Bu değişiklik iki bin on anayasa değişikliği olarak karşımıza çıktı. Cevap Diyarbakır şıkkı oldu. Olağanüstü hal kararnamesiyle sınırlandırılabilecek haklar arasında hangisi yer almaz? Olağanüstü hal kararnamesi derken bu kararnameyi çıkarabilmeye yetkili merci Cumhurbaşkanlığı'dır. Bunu şöyle de demek doğru olur. Yani bu böyle de söyleyebiliriz, şöyle de diyebiliriz. Olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle de diyebiliriz. Ama demeyebilirim de yani. Artık e, çünkü o hal kararnamesini çıkarabilecek tek yetkili merci var, o da Cumhurbaşkanlığı. Bununla sınırlandırılabilecek haklar arasında hangisi yer almaz? Şimdi burası kritik. Bir kere olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi vardı. Bir de normal olağan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi vardı. Ben bunu konuyu anlatırken özellikle sana söyledim. Ve olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle sadece sosyal haklarda düzenleme yapılabilir dedim. Ancak olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kişi hakları, sosyal haklar ve siyasi haklarda düzenleme yapılabilir demiştik. Ancak burada sana gene konu anlatımları e, o videolarımız sırasında sürekli şunu söyledim. Dedim ki aman gözünü seveyim, çekirdek haklar hariç. Her zaman ifade ettiğim şeyin başında da bu vardı. Çekirdek haklar hariç. Öyle değil mi? Şimdi bakalım. Yani burada muhtemelen ayıklamamız gereken şey ne? Bir çekirdek hakkı olacak. Çünkü her şeyde düzenleme yapabiliyor. O hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi bir tek çekirdek haklara müdahale yapamıyor. Haberleşme hürriyeti çekirdek değil. Buna müdahale edebilir. Sağlık hakkı çekirdek değil. Toplu iş sözleşme çekirdek değil. Kıyılardan yararlanma çekirdek değil. Yani bu işaret koyduklarımın dördünde de olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenleme yapılabilir. Ama kişinin maddi ve manevi varlığının bütünlüğü anayasanın güvencesi altındadır. Kimsenin yaşam hakkına müdahale edilemez.
Herhangi bir kişiye kendisinin yahut da yasal varislerinin izni olmadan tıbbi ve bilimsel deney uygulanamaz. İşte bizim maddi ve manevi varlığımızın bütünlüğü anayasada güvenlik altına alınmış. Hatta bu maddede şöyle bir şey daha vardı. Kimseye fiziken ve ruhen acı çektirilemez. Fiziki acı işkence yasağıydı. Efendim psikolojik acı da neydi? Mobbing sistemiydi. O yüzden bu bizim çekirdek hakkımız olduğu için olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle asla burada düzenleme yapılamaz. Nokta. Tartışması yok bunun. Vatandaşın yurt dışına çıkma hürriyeti ancak suç, soruşturma ve kovuşturması nedeniyle hakim kararına bağlı olarak sınırlandırılabilir. Türkçe mealinde şöyle yapıyoruz bunun. Vatandaşın yurt dışına çıkmasına sadece hakim kararı ile engel olunabilir diyor bu madde. Gene böyle bıt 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 sürekli açıkladığım maddelerden biri. Sorumuz hükmü hangi yıl yapılan değişiklikte seksen iki Anayasasına girmiştir? Bu değişiklik vatandaşın yurt dışına çıkma hürriyeti ancak suç soruşturma ve kovuşturması nedeniyle sınırlandırılabilir. Hadi bakalım hangisi acaba? iki bin yedi mi? on beş mi? on yedi mi? on bir mi? on mu? Acaba, acaba, acaba hangisi? O ini en ver, Sara ini sen ver. Aha bu, buymuş. Ne oldu? iki bin on anayasa değişikliği. Güzel bir olay. Daha öncesinde gene defalarca söylediğim gibi vergi borçları ve askerlik durumu nedeniyle vatandaşın yurt dışına çıkma hakkı elinden alınabiliyordu. Artık iki bin ondan itibaren böyle bir durum kalmadı. İyi oldu, iyi. Gayet güzel. Nasılız? İyi miyiz? Anlıyor muyuz? Soruyu çözüyor muyuz? Tabii burada şuna dikkat ediyorsundur umarım. Bizim dersimizin birazcık bir farklılığı var. Şöyle bir farklılığı var. Genellikle öğrencilerin, sınava hazırlanan öğrencilerin bu dersle ilgili altyapıları pek iyi değil. Çünkü ortaokulda, lisede bilmem nerede görmediniz. Birçok konuyu ilk defa işte bu hazırlıklar sırasında görüyorsunuz. Yani doğal olarak da bir altyapımız yok. E, bu nedenle ben direkt soruların doğru cevabını bulalım geçelim. Böyle bir e, olayın yararlı olduğunu düşünmüyorum. Seçtiğim sorularla sana eski konuları yeniden soru modeli üzerinde hatırlatmayı hedefliyorum. Tamam mı? Toprağın verimli işletilmesini sağlamak, erozyonu önlemek. Allah Allah. Toprağın verimli işlesin, erozyon önlensin. Aşağıdakilerden hangisi kapsamında düzenlenmiştir?
Tuhaf. Bu şekilde aslında ben sana bir kısmını söyledim bunun da. Tabii bu şekilde hatırlamak zor anlattıklarımızdan. Kıyılardan yararlanma. E, kıyılar neydi? Su kıyılarıydı, değil mi? Onunla alakası var mı? Toprak, erozyon vesaire yok. Tarım, hayvancılık ve bu üretim alanında çalışanların korunması. Bak bu olabilir işte. Seni yanıltacak şey bu. Değil mi? Kamulaştırma. Ya bunun hiç alakası yoktu. Hiç alakası yoktu. Niye alakası yoktu? Kamulaştırma özele ait, vatandaşa ait olan bir taşınmazın devlet tarafından satın alınmasıydı. Tabii bu satın almada da şu kuralımız vardı. Satın alma bedeli peşin veya en çok beş yıla dağıtılmış taksitlerle ödenmek zorundaydı. Onu da attık. Ne kaldı? İki tane madde kaldı. Bunlardan biri mülkiyet, diğerine toprak mülkiyeti. Hani ben gene soruyu şey konuyu anlatırken demiştim ya. Bu ikisini karıştırmanızı isterler çünkü karışıyor yani. Bugün anlıyorsun, dinliyorsun, mantığına yatıyor ama yarın soru çözerken karışıyor. İşte şimdi bunu unutulmaz hale getirmek için tekrar soru yaptım. Mülkiyet hakkı neydi? Mülkiyet hakkı kişinin bir tapu sahibi olabilmesiydi. Yani gayrimenkul elde edebilmemizdi. Bunun için bir meziyet arıyor muyduk? Aramıyorduk. Ve mülkiyet hakkı bizim kişi haklarımız içerisinde yer alıyordu. Ne diyorduk? Anne baba rahmetli olmuş, yeni doğmuş bir çocuk. Daha ınga dünyaya gelmiş. Anne baba gittiğine göre mirası o çocuğa kalmış. Mal, mülk, tarla, para, pul ne varsa çocuğundur artık. Yani herkes mülkiyet hakkına sahiptir. Burada bir ayrım yok. Peki ya toprak mülkiyeti neydi? Bu bir sosyal haktı. Ve bundan yararlanabilmek için mutlaka bir mülkiyetinizin olması gerekiyordu. Mülkiyetiniz yoksa toprak mülkiyetinden yararlanamıyorsunuz. Peki hocam bu neydi? Bu sosyal hak olduğu için bir isteme hakkıydı. İsteme haklarında önce meziyet tutacak dedik. Buyur tuttu, mülkiyetin var. Şimdi ne yapacaksın? İsteyeceksin. Ne isteyeceksin? Benim bir arazim var. O arazimi verimli kullanmak istiyorum. Erozyon benim arazimi etkilemesin istiyorum. Aynı zamanda altyapı gelsin istiyorum. Yol açılsın istiyorum. İstiyorum da istiyorum. Değil mi? İşte bize bu istemeleri imkan dahiline getiren madde toprak mülkiyeti maddesi. Yani cevabımız Edirne şıkkı olur. Aşağıda sayılan nedenlerden hangisi süreli yayınların mahkeme kararıyla kapatılabilmesi için geçerli bir sebep değildir? Yani süreli yayın dediğimiz yayınlar nedir? Süreli veya süresiz. Haftalık, aylık, günlük çıkarılan dergi, gazete, mecmua vesaire. Bunların diyor kapatılması için sebeplerden bir hangisi değildir? Bakalım. Genel ahlak. Genel ahlaka aykırı yayın yapma.
Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütün esasını çiğneme. Cumhuriyetin temel ilkelerine aykırı yayın yapma. Taraflı ve siyasi içerikli yayın yapma. Milli güvenliğe tehdit oluşturan yayın yapma. Herhangi bir dergi, gazete, mecmua bilmem ne şunu yapabilsin mi? Ha? Asla yapamasın. Ahlakı bozacak yayın yapamasın. Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü çiğnesin mi? Çiğnemesin. Hocam çiğnerse e, kapatılsın kardeşim işte. Cumhuriyetin temel niteliklerine aykırı yayın yaparsa kapat. Milli güvenliğimizi tehdit ederse kapat. Ama şu farklı. Taraflı ve siyasi içerikli. Bugün taraflı olan açıkça siyasi parti rengini, duruşunu, anlayışını belli eden yayınlar yok mu? Var. Bu gayet doğal. Yani düşüncesini e, yasaların el verdiği ölçekte paylaşma imkanı da var. İnsanların ifade özgürlüğü de var. Bu da ifade yöntemlerinden biri. O yüzden bu sebepten dolayı herhangi bir yayını kapatamazsınız. Fakat A, B, C, E şıklarındaki sebepten dolayı vallahi kapısına kilidi vururuz, bir daha da açtırmayız. Tamam mı? Tamam mı? Toplu sözleşme görüşmelerinde taraflar arasında anlaşma sağlanamaması durumunda aşağıdakilerden hangisi devreye sokulur? Aa, zor soru. Oo, zor soru. Zor soru. Dikkat et bana. Bakalım. Toplu sözleşme görüşmelerinde önce toplu sözleşmenin ne olduğunu hatırla. Toplu sözleşme devletle devlet çalışanı yani memurlar arasında yapılan maaş pazarlığıydı. Şimdi bu maaş pazarlığında eğer anlaşırlarsa bir şey yok. Maaş artışı sağlanır. Biz buna toplu sözleşme diyorduk ve Türkiye'de toplu sözleşmeler iki, bir, şey, iki yılda bir yapılır. Bunun uygulaması ise ilk iki bin on yılında geldi. Daha önce yapılamıyordu. Şimdi burada devlet ve memurlar anlaştı. Problem bitti. Ya anlaşamazsa? Maaş artış oranında veya özlük haklarla ilgili iki taraf birbiriyle anlaşamazsa. İşte o zaman konu nereye gider? O zaman konu kamu görevlileri hakem kuruluna gider. Bu kamu görevlileri hakem kurulunda devletten adamlar vardır. Artı üniversitelerden öğretim görevlileri vardır. Bir de sendika temsilcileri vardır ki on bir kişiden oluşan bir heyet. Konuyu bunlar görüşürler ve bir karar verirler. Verilen karar kesindir. Zaten yargıya kapalı unsurları sana vermiştim ben. İşte bu yargıya kapalı yani ve aldığı karara, verdiği karara itiraz edilemeyenlerin biri de Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'ydu. Yani Yüksek Hakemler Kurulu da diyoruz buna. Ve bu kurulun vermiş olduğu karara yargı yolu kapalı deyip hemen kapalı Şöyle kapatıyoruz, tamam mı? Bak bütün yolları kapattık. Buraya girilmez, yasak kardeşim diyoruz. Buna asla ve asla müdahale edemezsiniz. İşte buradaki görüşmelerin tıkanması halinde Kamu Görevlileri Hakem Kurulu devreye girer. Diğer şıklara hiç girmedim bile, onlar yanlış. Maliye Bakanlığı değil, Y S K değil, Kamu Başdenetçiliği değil, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı değilmiş. Gene çok hoş bir soru bak. Siyasi parti kapatma davası yukarıda sayılan hangi kurumlarca Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından açılabilir? Şimdi burada böyle değişik bir soruyla karşı karşıyasın. Dikkat etmemiz lazım. Parti kapatma davası yukarıda sayılan hangi kurumlarca, e, kurumlar şey hangi durumlarda Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığından istenir? Bir siyasi partinin talebi, Adalet Bakanlığı'nın istemi, reisen. Şimdi burada üç tane ifade var. Bu üç tane ifadeden şunu ayırt edeceğiz. Normalde siyasi parti kapatma davaları Anayasa Mahkemesi'ne açılır. Öyle değil mi? Yani normalde değil, kesin oraya açılır. Dilim sürttü. Kesinlikle nereye açılacak? Anayasa Mahkemesi'ne açılacak. Peki Anayasa Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi bu davayı genel kurulda görüşecek ama bu davayı kim açacak? Böyle bir davayı sadece ve sadece Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açabilecek. Başka kimse açamaz. Sadece Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açabilecek, ancak ancak peki bunu ondan kim talep edebilecek? Bak, hangi durumlarda Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açabilir? Ha, açmayabilir de yalnız adam açmak zorunda değil. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum sana. Şunlardan birileri istiyor. Diyor ki ya bu partinin kapatılması için dava aç kardeşim. Dava aç kardeşim. İşte bu dava açılabilmesi için o talebi kimler gündeme getirebilir? Kimden? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısından. Ama o açar ya da açmaz. Yani son karar Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısına ait. Bir başka siyasi partinin talebiyle bu iş olabilir. Adalet Bakanlığı'nın istemiyle, talebiyle bu iş olabilir. Ve reysen yani yani Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının istemiyle de böyle bir olay olabilir. O yüzden burada Adana şıkkında yer alan ifade bunlara karşı, yani bir partinin kapatılmasına karşı dava açma istemini gündeme getirebilecek kişiler olarak ifade ediyoruz ve bu bölümü de kapatıyoruz. Yani bu bölüm derken soruyu kapatıyorum. Ana bir soru. Sınır ülkelerle komşu, sınır ülkelerle komşu illerde yaşayan vatandaşların akraba ziyareti için diğer ülkeye geçişine kısa süreli imkan veren belge hangisidir?
Şurası el ele geldiğimiz yer. Şurası Türkiye haritası bu. Türkiye haritası. Şu burun Iğdır. Tamam mı? Biraz tuhaf oldu ama. Şurada ne var? Artvin ili var. Artvin. Şurada da Artvin ilinin Borçka ilçesi. Şurada Sarp ilçesi var. Hatta Sarp kapısı var ya orada. Şimdi burada yaşayan insanlar sınır geçerken akrabalarının bir kısmı şu tarafta kalmış. Yani Gürcistan'da kalmış. Onların bir kısmı da Türkiye'de kalmış. Böyle bir durum. Niye? Sınır geçmiş gitmiş. Hatta şey hatırlasana. Kemal Sunal'ın bir filmi vardı. Adı neydi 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 neydi? Pasa pası yok. Ee, bu gümrükte geçiyordu. Gümrükte. Ee, işte gümrük memuruydu falan. Ee, diyemedim. Valla filmin adı aklıma gelmedi. Propaganda. Hı. Propaganda filminde köyün ortasından işte şey sınırı geçiyordu. Devletler sınırı geçiyordu Suriye. Ve bir, bir kısmı aşağıda, bir kısmı yukarıda kalıyor. İşte bu tür durumlarda kısa süreli ziyaretlere izin veriliyor. Bu hangisiyle olur? Paso olmaz. Paso öğrenci belgesi değil mi? Talimat, amirin altındakilere verdiği ifade. Tebligat, bir yazılı emrin iletilme şekli. Pasaport tüm dünyada geçerli ama bu söylediğimiz ifadeyi içeren tek yer ne oluyor? Pasavan. Pasavan şeklinde karşımıza çıkıyor. Evet, çok değerli öğrencim, bu soru çözü bölümünde tamamladık. Görüşürüz.